Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşlamadan basit bir şekilde su böreği tarifiyle geldim. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. 4 adet yumurtamı yoğurma kabına boşalttım. Üzerine yarım çay bardağı suyumu ekliyorum. Üzerine bu şekilde bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. Sıvı malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Benim bu malzemelerim toplamda 4,5 su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebileceği için unumuzu azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyoruz. Evet, haşlamadan basit bir şekilde gerçekten lezzetiyle, görüntüsüyle muhteşem bir su böreği oldu arkadaşlar. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, karıştırmış olduğum sıvı malzemelerim üzerine 3,5 su bardağı unumu ilave ettim. Bu şekilde kaşık yardımıyla güzelce yoğuruyorum. Daha sonrasında bir su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yine yoğurma işlemine devam edeceğim. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hamurumuzun içerisine konulan malzeme kadar yoğrulması da çok önemli. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak bu tür hamur işlerinde o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden hamurumuzu güzel bir şekilde sakız kıvamına gelene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Evet, bir su bardağı unumu azar azar ilave ederek görmüş olduğunuz gibi kaşığımı çıkardım ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzun geneli yumurta olduğu için gerçekten çok yapışkan bir hamur oluyor. O yüzden elimize alacağımız bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ hamurun elimizden çabuk bırakmasını sağlayacaktır. Mutlaka bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı bir yöntem. Tam yoğurma esnasında hamurlar çok yapışıyor elimize. Bu esnada elimize bir yemek kaşığı kadar, hatta 2 yemek kaşığı da olabilir, sıvı yağ alırsak gerçekten hamurlar elimizi bırakıyor. Gayet kolay bir şekilde hamurumuzu yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde leğenden aldım hamurumu tezgahın üzerine yine azar azar bir su bardağı unumu ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzun çok kaliteli bir hamur olması için yoğurma işlemini mutlaka özenli bir şekilde yoğurma işlemine devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurum bu şekilde gayet güzel bir kıvam aldı. 4 su bardağı unumdan aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar unum kaldı. Bu şekilde göz kararı 8 eşit parçaya böleceğim ve 8 adet beze oluşturacağım. Bu esnada yine kalan unumdan yardım alıyorum. Çok yapışkan bir hamur çünkü yumurtalı olduğu için gerçekten fazlasıyla yapışkan bir hamur.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 8 eşit parçaya böldüm hamurumu. Kalmış olan unumu da gösteriyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı 2 yemek kaşığına yakın un kaldı. 4,5 su bardağı unundan. Almış olduğum bezelerimi bu şekilde unlamış olduğum tabağıma alıyorum. Hamurumuz sakız gibi bir hamur oldu. Havalar da sıcak olduğu için dinlendirme gereği duymadım. Hemen hamurumu açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde yine bol bol unumuzu ilave ederek güzel bir şekilde tepsimizin boyutunda pişireceğimiz sacın boyutuna gelene kadar açma işlemine devam ediyoruz. Videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına hızlı hızlı geçiyorum. Anca bu kadar hızlandırabildim arkadaşlar. Şimdiden özür diliyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. İlk defa sizinle bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Gerçekten kanalımı büyütüp güzel bir yerlere gelmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve sizin o güzel destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün bezelerimi açtım. Toplamda 8 adet beze oldu. Bu şekilde böyle bir sacım vardı. Onu kullandım arkadaşlar. Hamurumuzu çok fazla pişirmiyoruz. Erişte hamuru pişiriyoruz ya arkadaşlar. Onun gibi sadece şöyle bir çeviriyoruz. Zaten böreğimiz pişeceği için fazla pişirme yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi erişte hamuru kadar pişiriyoruz ve alıyoruz. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bütün yufkalarımızı bu şekilde pişirdik. Tepsimizin birine soğuk su alıyoruz. Normal oda sıcaklığında su alıyoruz. Diğerini de bu şekilde yağlıyoruz. Ara katlarını yağlamak için dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağdan yardım aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yufkalarımı bu şekilde ıslatıyorum ve yağlamış olduğum tepsime diziyorum.
Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. İnanın orijinal su böreğini aratmayan bir lezzet oldu. Gerçekten deneyince hak vereceksiniz bana. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince tüm tariflerimi ayrıntılı bir şekilde tüm püf noktalarıyla vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa yorumlar kısmından bana ulaşırsanız size dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Mutlaka ara katlarını yağlıyoruz. Bu şekilde soğuk suyumuzla ıslatıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. 4 adet yufkamızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında arasına peynirimi ilave edeceğim. Ben beyaz peynir ve kaşar peynir kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Sadece lor peynir de kullanabilirsiniz. Gerçekten harika oluyor. Evet arkadaşlar, tepsimizden fazla gelen bölümlerini kestim. Bu şekilde ortasına ekliyorum. Asla hamurlarımızı ziyan etmiyoruz. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben bu böreğimi 200 derecelik fırında yarım saat 40 dakikada pişirdim aşağı yukarı. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, fırınımızın markasına ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden böreğimizi kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, peynirlerimi koydum arkadaşlar. 4 adet yufkamı da aralarını yağlayarak tepsime ilave ettim. Toplamda 8 adet yufka kullandım arkadaşlar. Bu şekilde böreğimi kesiyorum. Göz kararı kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde kare kesmeyi tercih ettim. Ve yapmış olduğumuz böreğimizin üzerine bir şişe maden suyu, sade maden suyunu ilave ediyoruz ve daha sonrasında tavamızda kalan böreğimizi aralarına sürmüş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından üzerine ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Görüyorsunuz katlarına gerçekten muhteşem oldu. Özel günlerimizde gün sofralarımızı süsleyecek basit bir o kadar da lezzetli bir tarif oldu. Evet arkadaşlar, bu böreğimizi yapıp buzlukta muhafaza edip yiyecek zamanı çıkarıp pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Okullarda açılıyor malum, gerçekten çocuklarımızın beslenme çantalarını süsleyecek bir tarif oldu. Hem basit hem pratik hem de lezzetli bir tarif. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız.
Böreğimden şöyle bir dilim alıyorum ve ara katlarını sizinle tekrardan paylaşmak istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Siz böreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.